Arkadaşlar merhabalar. Şu anda küçükbaş sağım rampamızı size tanıtacağım. Küçükbaş sağım rampamız tamamen galvaniz, sıcak daldırma galvaniz kaplamadan oluşmakta. Şu anda dörtlüsünü görmektesiniz. Bunu dilediğiniz miktar kadar artırabiliyoruz. Küçükbaş hayvanlarınız bu görmüş olduğunuz baklava saçlı ve enine paralel olarak çıta konmuş merdivenden çıkarak, rampadan çıkarak kapıyla karşılaşıyor. Kapımızı sağımdan önce açıyoruz. Hayvanlarımız rampaya çıktıktan sonra bu görmüş olduğunuz kilitlemelere geliyor. Kilitlemelerin önünde yemlikler söz konusu. Buraya kuru ot veya palet yem ödüllendirici mahiyette koyuyorsunuz. Başını uzatan hayvan bu şekilde kilitlenmiş oluyor. Polyamid kollarımız var. Burada yemini yedikten sonra siz de arka planda şu görüntü arkada boşluk olan kısımda seyyar makine veya güğüme sağım gibi sistemlerle hayvanlarınızı kolaylıkla sağabiliyorsunuz. Sağımdan sonra da bu görmüş olduğunuz kolla otomatik olarak kilitleri açıyorsunuz. Hayvanlar boşa kalıyor. Ve ikinci kapıdan da dışa doğru açılan yaylı ikinci kapıdan rampadan aşağıya bu şekilde çıkabiliyor. Oldukça kullanışlı, ekonomik ve pratik bir sistem.